D J Demir. Gönülden Nameler.
Sen gönlünü ferah tut iki gözüm. Sen gönlünü ferah tut. Dünya dönüyor işte. Dönüyor dünya işte biz istemesek de. Hani kalanlarla avunuyorum, yetiniyorum diyor ya insan. İnanma işte onlara. Vallahi yalan söylüyorlar. Vallahi yalan söylüyorlar. Hepsi bir gün yerini bulacak. Ne mutsuz edip giden gülecek, ne de aldığı ahları ödemeden gidecek. Yani bir gün herkes ektiğini biçecek. Herkes ektiğini biçecek sevdiğim. Ektiğini biçecek. Çok şey vardı anlatacağım. Çok şey vardı. Yarım kaldı sustuklarım şimdi. Senin duymadığın sessiz, dilsiz çığlıklarım kaldı. Kıyamete sakladıklarım, mizana bıraktıklarım ve sana, ve sana yazıp yazıp hiç okumadıklarım. Islak bir şehirde, kırılgan bir türkünün içinde, sana dair kestiğim onca ahlarım, avazım kaldı sevdiğim. Sana kestiğim onca ahlarım, avazım kaldı, avazım kaldı sevdiğim. Saymadan geçti günlerin her bir günü. Korktum da zamana fısıldayamadım derdimi. İçimde kızılca kıyametler koptu da avazımı kestin gittin giderken usulca. Oysa, oysa incitmeye korkardı yüreğim seni severken. Şimdi adını andıkça dilim yanıyor sadece içim. Allah'a ısmarladım seni. Allah'a ısmarladım. Bekle, bekle sadece bekle sevgili. Sadece bekle.
Vazgeçtim, vazgeçtim sabrımdan, sana dair cümleler kurmaktan. Geç de olsa aldım aklımı başıma, kara bir kilit vurdum soluma.
Başıma, soluma,
Islak sokak lambaları şahit olsun, ıslak sokak lambaları şahit olsun sana yazdığım ayrılık mektuplarına.
şahit olsun, şahit olsun, mektuplarına.
İnsan sevdiğinden korkar mı?
Korkar mı?
Sevdasından ürker mi?
Ürker mi?
Beni hep canım dediğim, beni hep canım dediğim can kırıklarım parçaladı.
Dediğim, can parçaladı.
Beni hep canım dediğim can kırıklarım parçaladı.
Dediğim, can parçaladı.
Artık bırakırım bu mevzuyu ben.
Mevzuyu ben
Artık bırakırım, bırakırım bu mevzuyu.
bırakırım, mevzuyu,
Elimi götürmem soluma, sen diye olur biter işte.
soluma, diye biter işte.
Kimseler görmeden dökerim gözlerimi.
Gözlerimi
Kirpiklerime sinmiş yokluğu bir nisan yağmuruna kurban ederim.
kurban ederim
Ve döner giderim sırtım.
sırtım,
Hakkımı helal eder miyim?
eder miyim?
Helal eder miyim hakkımı? Fazla söze hacet yok ki.
Hacet yok ki.
Onu bir tek, onu da bir tek ben bilirim sevgili.
Bir tek, sevgili,
Onu da bir tek ben bilirim.
ben bilirim.
Aklımdan gideni yüreğimde saklayamam ki.
Gideni saklayamam ki.
Dedim ya, dedim ya sondun ömrümde, sondun.
Dedim ya, ömrümde sondu.
Dedim ya, soldun, soldun ömrümde.
Dedim ya, soldun, ömrümde,
Ömrümde soldun sevdiğim, soldun ömrümde.
sevdiğim, ömrümde.